İstiyorsan önce ben göstereyim.
E hadi bir göster bakalım, benimkini öyle göstereyim.
Benimkini daha önce gördün ama.
Ne?
Oğlum sen benimkini görmeden anlamadım şimdi. Kim kiminkini görecek?
Abi bir dakika, Miko arıyor. Efendim kardeşim.
Ne gösteriyorsunuz birbirinize?
Ya arada biz karşılaştırıyoruz.
Miko.
Neyi?
Ee, şu an Saru abi, Şeydeyiz.
Göstereceklerimizi.
Şeydeyiz. Telsizcideyiz de. Dur biz bir yere geçelim, çok önemli bir konu ortasında aradın.
E o zaman ben de bir şey
Hemen haber vereceğim sana.
Sen kime neyi göstereceksin?
A J ile Altan'a.
Yok.
Neden?
Benimki ne? Kimin?
Ben göstereceğim.
Ne? A J'in
Acil sen de göstereceğim mi? Kovalamazsınız siz, ne yapıyorsunuz ya?
Aa, yapsana abi dedim.
Lan bu ne?
Gorile.
Dur. Dur. Bırak lan çavuşu.
Cani çıktı komple ya.
Ya abi sen, sen nasıl buna saldırıyorsun ya?
İyi misiniz? İyi misiniz?
Dur.
Ne, ne oldu? Ne oldu öyle?
Sakin ol, sakin ol.
Bana da geldi, bana da geldi, amına koduklarım çıkar.
Çekiyorum, çekiyorum.
Beni unuttunuz.
Aa yeter ya.
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Bilmiyorum ama bir burun farkıyla kaçırdım.
Ne dedin sen?
Öldü amına koyayım. Öldü.
Öldü. Amına.
İzliyor.
Dur lan dur, adamı şey yapmayın. Lan sen millete atar gider yapıyormuşsun lan Kuzey.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Ne olacak lan, celladın mı olacaksın amına kodum?
Bekle, ecelin geliyor, bekle. Celladın geliyor, bekle.
Kardeşim burası satır değil mi?
Satır. Ama...
Dur. Dur bir dinle, bir açıklayayım, derdimi açıklayayım amına kodum bir tane. Bak şimdi burası satır.
Evet.
Tamam mı? Burası da sütun. Tamam mı? Şimdi diyelim ki burada bir şey, çok bir göt olacağım gibi hissediyorum da yorgunluktan. Bak şimdi burada, burada bir şey var anlatmak istediğim.
Evet.
Tamam mı? üçe üç değil mi bu?
Evet üç üç ama ikiye beş yap.
Az önceki üçe üç değildi.
Değil miydi?
Değildi.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Sen nereden biliyorsun lan kaça kaç olduğunu?
Oğlum benim bölümüm yoktu, ben izliyordum o sırada, anlattım ya Discord'da. Abi bak, satır sütünü karıştırınca kaçıncı satır...
Ya bir kere niye satır sütun var?
Heh, o saçma. Bak şimdi çok basit. Ben sana şöyle...
İlkinde sütunu söyleyeceğim, ikisinde satırı söyleyeceğim. Mesela diyeceğim ki beşe dört amına koyayım. dört nerede? Burada. Burası değil mi? Şey...
Tamam, üç üç şey.
Aynen.
Yan yana gibi.
Yan yana gibi düşün. Sağ altın üçüncüsüyle altın e, sağdan üçüncüsünün üçüncüsü. Anladın mı?
tamam. Tamam. <laughs> Beyaz ışık nerede?
Beyaz ışık da sağ altın üçüncüsü.
Abi bir şey diyeceğim. Benim anladığım kadarıyla noktaların hepsi aynı yerde.
Ya bir sus amına koyayım. Dur, dur. Ya oğlum Klaf anladı. Klaf beni anlar.
Abi sağ üç beyaz ışığı anlamadım. Yine sağ üçte.
Be- bak Beyaz ışık en altın sağdan üçüncüsünde.
En altın.
Dur. Ha mık mık.
Evet. Mık mık tamam, her türlü mık. Başımıza
Sen, sen de bir aç gibisin.
Abi ben de sabah yemedim biliyor musun?
Açsan yarrağım
Oğlum bir şeyler...
Ya oğlum ne kadar terbiyesiz bir adamın lan sen. Dur!
Çekti ya.
Harbi canım çekti şu an. Ee, Rane laf, lafı Rane bir laf, lafı koyar mısın kardeşim?
ama, evet,
Hayır, lafını söyle.
Kardeşim, kokoreç sevmiyorsan yarrağım ye. En aşağıda.
Bak yine ben de argüman sundum, yine ben küfür yedim. Bu ne ya?
Bak kardeşim. Mevzu bir kanaldan bok geçmesi değil. Mevzu onun ne kadar lezzetli oluşu. Dur! Bıçağım kimde lan?
Bende abi, kemik uçağım bende.
Ay ananın.
Geleyim mi?
Gel de. Geyik aşağı düştü. Beni buradan biraz zor alırsın. Vay ananı sikeyim.
Ne oldu?
Oğlum canlandı pezevenk.
Odun odun.
Baktım o ne öyle ya?
Canlandı pezevenk.
Kim bu?
Sevecek mi?
Çok güzelmiş Kenanus.
Yok yok. A- adı o değil.
Niye Bu?
Değil mi ben? Bu Kenanus büyüyle çıkıyor sandım bu.
Yok yok. Adı Camel.
Kim bu?
O da olur.
Tamam.
Evet.
Kendi kendine bir hayvan ya.
Canlandı pezevenk. Yani kalkıp da Fulya'ya <laughs> hani merhaba Fulya. Merhaba.
Ya mesela dün Fulya ablaya bir Photoshop yapmışız. <laughs> Yani onu
açayım mı lan?
Atsana abi, açacağım, bir şey olmaz, açacağım.
At, atayım mı? Fulya ablaya, Fulya ablaya ne ya? Ama doğru, aramızda yaş farkı da var.
Fulya ablaya.
Oy.
Fulya, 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 Fulya ablaya yapılan şeyi bir... Ee...
Yani gerçek sandım ilk başta gördüm hani. Gerçekten gerçek çünkü yani.
Bana bir yollasana özelden onu. Arkadaşlar Fulya taşı, taşınıyor ya. Fulya bizimki edit yapmış.
Uzaktan bir İzleyicisi çekmiş.
<laughs> Uzaktan izleyicisi çekmiş yardım eden moderatörü. Ama biraz yüklenmişler.
Gerçekten çok zorlanıyor bak.
<laughs> Fulya evi... <laughs> Fulya, Fulya evi taşıyor arkadaşlar. Canlandı pezevenk.
Trip atmış derken.
Ya of ya.
Ya şimdi arkada düşünüyorum, beyaz atletle oturuyor kıllı kıllı amına koyayım. <laughs> Düşünsene evde babası oturuyor armut keserken dinliyor bunu böyle.
Merhaba.
Lan ne yapıyorsun amına koyayım?
Ya baba beni bırak. Baba ne yapıyorsun?
Elrean'in yanındayım baba.
Değil mi? Babası şey yapıyor, vurma.
Ha siktir ya. Hay Allah.
Bir şey
Canlandı pezevenk. Okan Vels, Okan Vel, Okan Alves. üç lira almış. Abi babamı otuz bir çekerken yakaladım. Ama yakaladığımı fark etmedi, ne diyeyim. <laughs> Oğlum senaryonun tam tersi olması gerekmiyor muydu? <laughs> Hay hayal ettim ya. Of. Baba bir harçlık verin. Hay Allah'ım ya. Hep pis herifsiniz ya. Bırak oğlum adamın özeline ne karış. Ha siktir ya. Hangi A V M'ye girsem üstüme bir tişört alacağım, bir şey alacağım. Böyle yüzde elli indirimimiz var. Aa, ne, yani var da senin personel indirimin mi o yoksa mağaza indirimi mi? Yok abi, personel indirimi. Yanımda da Gizem diye bir arkadaşım vardı. Diyor ki yapmazlar normalde diyor. Bak altı yedi alışveriş noktasına gittiysem hepsinde indirim yaptılar bana. Niye bilmiyorum. Yani.
Oğlum biri senin eve lazer mi tutuyor?
Ana evine lazer tutuyorlar.
Harbi lazer tutuyorlar. Biri kırmızı bir şeyler
O yandaki komşu değil mi ya?
Dur abi hiç kıpırdama, hiç kıpırdama buluyorum
Dur ben bakıyorum abi, ben bakıyorum.
Görüyorum bak seni. Amına koyarım seni inip. Kaçıyor kaçıyor piçe bak. Kaçıyor lan. Oğlum, piçe bak. Oğlum yan mahalleden yapıyor bir de kaçıyor piç. Taşaklarımı açmışım burada ya.
Flower kesin.
Ya keşke gösterebilseydim size amına koyayım. <laughs> Depar attı pezevenk. Ha siktir ya.
Gösterirdim.
Dur bakayım bir. Nerede lan benim airsoft'um?
Kapat kamerayı abi, kapat kamerayı.
Çatışma çıkıyor airsoft'larla.
Dur bekle. Fotoğrafını atacağım abi.
Bana bak, inersem sikerim ben. Eşek.
Ben diyorum abi bot bu adam yani. Baksana on üç bin izleniyor yani. Abi come on. Check it out motherfucker.
Benim okum nerede?
altı aydır bot basıyor abi.
Abi, abi para bitti herhalde. Aa, aa.
Hay Allah'ım ya. Kesinlikle uygulayacağım oral şekilde. Igor'u bırakmam.
Serbestsin.
Teşekkür ederim. <laughs> Mert, oral yolla yapmam lazımmış sana.
Neyi ya?
<laughs> İksiri. Yapacak bir şey yok, vereceğim küsküyü artık.
Ne iksiri o?
Dolunay geldiği zaman dönüşmemeni sağlıyor. İyi anal demedi yani.
<laughs> Ah saray. Yavaş.
Dur oğlum, yapmam lazım. <laughs> Hay Allah'ım ya. Dur, bu seni biraz yumuşatır. Felpeles.
Aa.
<laughs> Aa.
Aa. Kar büyüsü.
Yonda nasıl kar yağdı?
Bak. Bir dakika gel bakayım sen mi ya? Hayırdır lan?
<laughs> Ben logo mogo çekmiyorum, ben sadece müziği atıyorum yani.
Hayırdır?
Ben Aa,
Hiç attı. <laughs> niye etiketlediler? Demek ki yapmışsın ki etiketliyorlar amına koyayım.
Hayır, boş yapıyorlar ya, ben ne zaman logoyu çekip atmışım? Görgüsüz müyüz biz?
Bir dakika dur, şöyle anlarız. Mert'in arabasının markası ne?
Markayı anlarlar abi, o zor bir şey değil ki.
<laughs> Şaka yapıyorum lan. Dur bakayım bir çete sorayım.
Buna koduklarımı ezberlemişler.
<laughs>
Aa.
Sarı kırmızı yanıyor.
Sarı kırmızı. Sarı kırmızı mavi.
Amına koyayım.
Yeşil sarı kırmızı mavi yapmayacak.
Evet abi, yeşil sarı kırmızı mavi yapman lazım.
Hayır oğlum, yeşil sarı
Bence yeşil mavi. Bence yeşil mavi.
Hata var. Şey ne? Renk.
Kanka bak, ışık sarıysa dur, ışık sarıysa yeşil yapıyorsun, tamam mı? Sonra ışık kırmızı oldu ya.
Evet. Evet.
Yeşil mavi yapıyorsun orada hata yoksa. Sonra ışık sallıyorum mavi oldu, yeşil.
Hayır ama ben şemasını hepinizden iyi bildiğim bariz.
Yarrak biliyorsun demek ki bilmiyormuşsun.
Yarram başına biliyorsun. Amına kodum yarram.
Herkes seviyor amına koyayım.
Klaf.
Ne kindi.
Allah.
Bir şey diyeceğim. Klaf. Sen yanlışlıkla kaydırma yaptığın için şansına barajı geçen adamsın. Bana niye ben şemasını anlatsın?
Kaydırma yaptığım için barajı geçememiştim. Gerizekalı çocuk.
Hayır, sen barajı kaydırma yaptığın için geçtin. Normalde mümkün değil geçemezsin zaten.
Emin ol geçemezdim. Emin ol. Bak şimdi. Aç aç o paneli.
Ya kes, kapattım. Yok sana ben şeması falan.
Aç bak, aç bak amına koydum.
Git çarpım tablosunu falan öğren, öyle gel.
Am amcık sen söyle bana, yedi kere sekiz kaç lan?
elli dört.
Ne alaka?
elli altı, elli altı karıştırdım.
Ya.
Karıştırdım. Salak
Abi elli dört dedi. Abi bu çocuk elli dört dedi. Bu çocuk bana
E, tamam. Sonra düzelttim.
elli dört ne?
Ya geri zekalı. Düzeltmem yarım saat.
Sus sus
Düzeltmem yarım saat.
Bir dönem iki dönem karşına çıkan ilk tuşa bas. Sağa bas, sağa.
Bastım. Tamam, birinci sağ. E, iki şimdi bakayım yazıyor, evet.
Sonra devam edeyim mi?
Ne yazıyor?
Bakayım, bakayım. Bakayım.
Bakayım. Tamam, en sağ üstünde ne yazıyor?
Hazır yazıyor.
Hazır. Evet.
Tamam. üçe üç üç evet yazıyor şimdi. Ekranda evet Evet.
Ne yazıyor? Evet. Ortada solda ne yazıyor?
Evet.
Evet. Evet. Tamam.
Tamam ne? Tamam yok yarram. Ne var?
Tamam diyor.
Tamam E bak evet.
Tamam diyor. Sağ. Sağ. Sağ.
Ne, ne sağ ne? Sağ, basacağım.
Sağ. Sağ var mı? Sağ var mı orada?
Yok yok. Ih ih ih. Klaf, Klaf gel, bir saniye kaldı aman bir dakika kaldı amına kodum. Çabuk bak. <laughs> Bekle, kırmızı yanıp sönüyor.
Aa.
Çok cins insanlarımız var arkadaşlar <laughs> vallahi diyorum bak. Neler yaşıyordum ya. Bir de caddede de mağaza değil de ofisim vardı, home ofisim. Oraya gelmek isteyenler oluyordu. Sadece kızları çağırıyordum. <laughs> Sadece kızlar gelebiliyordu. Erkekler böyle işte bere almaya gelecektik falan. Kardeşim online satış. eightborn'a gir al. Instagram'dan kızlar dedi. Biz kız arkadaşlarımla şimdi Starbucks'ta oturuyoruz da sizin yeriniz var mı? Var. <laughs> Buyurun Şaşkın Bakkal'da bekliyoruz. E burası evmiş. Evet ev. <laughs> Şu anda çiftsin. <laughs> Hay Allah'ım ya. İnanılmaz iğrençleştim şu an ama. Yok çok güzel bir ortamdı yani. Sürekli böyle insanlar geliyor gidiyor. Home office, <laughs> home office şeye dönmüştü böyle mağaza, yarı mağaza, butik mağaza gibi olmuştu. Zaten sahilin içinde olduğu için hep beraber oradan şarap içmeye gidiyorduk. İki tane de bere hediye ediyordum. <laughs> Bu da anlattıklarım şakadır arkadaşlar.
Hayır. Ee, boş.
Yok.
Ih.
Yok.
Bekle.
Bastım, hallettik. Şimdi e, sendeyiz e, kablolarda, sıralı kabloda.
Ee, abi birinci iki veya daha fazla pil varsa kes birinciyi. Bu biraz şanssız, hepsinde farklı bilgi soracağız.
Bir dakika dur, bekle, Bekle bekle. Pil, pil bir tane var.
O zaman kesme, geç.
Kesme.
Ee, ikinci kes.
Atladık.
Nasıl ya?
Kırmızı ne vardı abi?
Işıklı kırmızı dedin.
Işık, ışıklı, ışıklı kırmızı da iki tane bataryaya bakıyorsun yine, kesmiyorsun.
Hayır.
Evet.
Işıklı kırmızıya bak, E diyor.
Yanlış kestin yine daha diyor. İkinciyi kes dedi bana ya. Nesini yanlış yaptım amına koyayım.
Işıklı kırmızıyı kes dedim, evet ikinci.
Sikerim seni ha. Sana demiyorum. Ne? İki, iki, ikinciyi ne?
Flower Bakar mısın abi?
Oğlum.
Işıklı kırmızı ikinci E işte.
Kardeşim.
Karşı geliyorsunuz ya. Adamlar guide'ını yanlış yapmış. Bu kadar basit.
Ha aynen.
Her şey doğru, bir şura yanlış.
Ya- Ya köylü sen inek sağıyordun.
Yanlış, yanlış, oyun yanlış. Allah kahretsin bunları.
Ben şemasına niye karışıyorsun?
Kim yap-
Sen inek sağıyordun.
Koydum. Bir bırak.
Köylü milletin efendisidir lan kordu piçi.
Duyar kasıya köpeğe bak.
Ben niye buradan girdim bilmiyorum. Sinirlendim.
Kordi bir şeyi anlatsana. Kırmızı mavi ve ışığı. Kırmızı mavi ve ışığı anlatsana.
bir, iki, üç.
En sağ aşağıdaki Holmes, haberin olsun.
Neyse aşağıdaki, dur kafa karıştırma amına koyayım ya. Oğlum yukarıdan aşağı bir iki üç dört beş sütun değil mi?
Satır o.
Satır abi.
Abi hiçbir zaman öyle yazmamıştık. Neyse siktir et. Üstten üçüncüyle. Ha, o satır mı? Abi satır yan olmaz mı ya?
İşte yan yanlamasına üst, alttan üste gidenler satır. Ee, yukarıdan böyle hani sağa doğru kaydı.
Şeyler sütun abi.
Bak abi.
Holmes, Holmes dur. Holmes.
Ya abi biz niye bildiğimiz sistemi değiştiriyoruz ya?
Yayın başı. Sinirli değilim.
Bak bir bak, bir bak benim açtığım yayına. Bakıyor musun?
Bekle.
Bak.
Sizin yaptırdığınız haberlerden sonra bana karşı gelip göt dediler. Ben böyle şeyler yapmazdım dediler. Üstüne bir de gelip o haberi sildirdiler. Demek ki korkuyorlardı gerçek olduğundan dolayı. Bundan dolayı ben de P D'ye karşı güvenim azaldı. Bana göt dediler. Bana göt dediler, evet.
İşte polislerin gerçek yüzü.
Evet. En ufak şeyde götlerini popotladığında seviniyorlar. Fakat bir anda en ufak bir haber yaptığında hemen gelip bana Göt diyorlar.
göt diyorlar.
Kötülüyorlar. Sen yapmazdın böyle şeyler diyorlar. Bütün şehir onları zannediyorlar ama neyi zannettiklerinin pek farkında değiller.
I praise the Lord to break the go, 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 go.